Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, büyük kazançlarla devam ediyoruz. Dün yine dokuz maçta beş yüksek oranlı maçlarla yine güzel kazanç oldu. Her gün farklı kazançlı tahminlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün yine yeni sistemden yine rekor kazanç bekliyorum. Bununla alakalı zaten çalışmalarla devamlı söylüyorum. Lütfen dikkatli dinleyin ve abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İki kanalımız da aynı şekilde açıklama kısmında var. İki kanalda abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bu arada yorum atarsanız da sadece teşekkürler, emek için teşekkürler gibi yorum atabilirsiniz. Onun dışında yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Bugün yine seviye bir olası kombinasyon sisteminden paylaşım yapacağım. Güzel tahminler var. Arkadaşlar ekrandaki tahminleri görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya tahminleri videonun tamamına yayarak kazanç sistemi bilgilendirilirse genel bilgi olarak videoda tek tek söyleyeceğim. E, videonun tamamına kadar arkadaşlar birinci maç, ikinci maç e, gibi devam edeceğim. Bütün videonun tamamında maçları vermiş olacağım. O şekilde tercihleri söylüyorum. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan açıklama kısmında son kazanmış video kazanç sistemi videoları var. Onun dışında da arkadaşlar her tıkladığınız videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Ve videolar bölümünde de daha eski videolara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük kazanç videoları var orada da. Her kazanmış videonun da biraz evvel bahsettiğim gibi bir önceki videodan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz ve topluluk bölümünde de büyük kazanç sistemleri arkadaşlar, kazançları resimli olarak paylaşımlar var biliyorsunuz topluluk bölümünde. Oraya da arkadaşlar takip edip oraya da bakabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi olasılık kombinasyon maçlarında her maçın kazanmasına gerek yok ve belirli sayıda maç kazanması yeterlidir. Bunun dışında diğer kazanç sistemleri de arkadaşlar her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Önemli olan haftalık ve aylık üyeliğiniz doğrultusunda kazandığınız rakamlardır. Zaten nasıl büyük kazanç sağlıyoruz görüyoruz. Tamamen sizler sabır gösterdiğiniz ve düzenli oynadığınız sürece her zaman kazanıyorsunuz. Kazanmama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bu arada ilk tahminimiz arkadaşlar M S iki, yukarıdan aşağıya doğru ilk tahminimizi söyledim. Arkadaşlar tüm kazanç sistemleri değişti ve daha büyük hedefler koyarak kazanç sistemlerine devam ediyoruz. Kazanç sistemleri bas kazan bas kaybet sistemi değildir. Düzenli kazanç sistemidir. Bu kanal kazanç sistemi kanalıdır. Normal tahmin kanalı değildir. Ben de bir biliyorsunuz ki veri bilimciyim. Bununla alakalı da zaten E, her tahminin e, bahsettiğim gibi tüm tahminleri matematiksel sistemle hazırlanmaktadır. Yıllar boyunca denenmiş ve hazır sistemler. Artık onu da e, artık değiştirdim arkadaşlar. Her gün artık değişen bir sistem yarattım. Tamamen artık bütün e, kazanmış kazanmamış bütün videolarda da bahsediyorum. Kazanmış kazanmamış, en fazla kazanmış maçlar, ligde en fazla kazanan maçlar, hangi e, şekilde nasıl kazanmış, onların tamamını arkadaşlar eleyerek e, devam ediyorum. Bu arada tam ikinci tahminimiz maç sonucu iki arkadaşlar. Öncelikle iddaa sistemlerinde artık yeni önlemler alıyorlar arkadaşlar. Herkesin artık hesabı yapay zeka ile yönetiliyor. Banka hesabınız dahil internet ağını bile yavaşlatıyorlar arkadaşlar. Ona göre de zaten üst üste kazanma ihtimalinizi azaltıyorlar. Bununla alakalı zaten daha önce de sizlere bahsetmiştim. Ne yaparlarsa yapsınlar hepsine bir çözüm buldum biliyorsunuz ki. Bu çözüm doğrultusunda da zaten her zaman sizlere yüksek ve büyük kazanç sağlattım. Site üyeliğiniz arkadaşlar başından sonuna kadar kazandığınız hangi takım varsa, hangi tercihleriyle oynuyorsanız onları bile size oynatmamak için her yolu deniyorlar. Artık e, kişiye özel artık yapay zeka sistem başladı. E, işte on dakika, on beş dakika, yirmi dakika canlıyı bazı hesaplara kapatıyorlar. Bazı hesaplara kazanamayan hesapları da tamamen açıyorlar. Arkadaşlar her gün her saat başı başlayan bir tane maç e, şikeli ve arkadaşlar çok gol az gol şeklinde bunları akşam işte sabah farklı, ertesi gün tersi ve üçüncü günde çapraz veya Z şeklinde çapraz düz çapraz şeklinde dizip ayarlıyorlar. Tamamen uzmanlar ayarlıyor arkadaşlar. Her saat başı tek maçlardan milyonlarca kupon yatırıyorlar. Bunlarla alakalı zaten diğer önlemleri de sizlere her zaman aldım ve almaya da devam ediyorum. Arkadaşlar üçüncü e, tahminimiz M S iki. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar e, aynı şekilde kazanç sistemlerinde çok büyük kazançlar şey yaptık, kazandık. E, Neler yapıyoruz, neler yapmıyoruz zaten her sistemde sizlere bahsediyorum arkadaşlar. Artık her sistemde tamamen yapay zeka bir sistem oluştu. Bu yapay zeka sistemi de arkadaşlar artık çok büyük şeyler yapıyor. E, bu nedenle de her maç, yani baktığınız bir maça hemen o maça tamam oynayayım değil arkadaşlar. Artık öyle bir şey de kalmadı. Çünkü çok ciddi şekilde değiştiriyorlar herkesi. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Yukarıdan aşağı biliyorsunuz ki çapraz şekilde ve aynı şekilde istediğiniz kadar kupon çıkartabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında arkadaşlar dördüncü tahminimizi söylüyorum. Dördüncü tahminimiz de arkadaşlar maç sonucu iki.
Şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemimizi ekranda görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz tahminlerin olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Onunla alakalı da kısa biraz evvel, biraz sonra bilgi vereceğim. Ondan önce arkadaşlar topluluk bölümüne bir sistem e, ayağına attım. Çılgın X bir olarak yeni üyelik açıyorum arkadaşlar. Yeni üyelikte pazartesi e, itibariyle başlıyor. Peki arkadaşlar e, X, Çılgın X bir üyeliği nedir? Arkadaşlar Çılgın X bir üyeliği tamamen arkadaşlar e, neyden oluşuyor hemen sizlere söyleyeyim. Şu ana kadar kazanmış, çılgın oranda kazanmış liglerde işte kazanmış takımlardan oluşan ilk yarı M S tercihlerinden oluşuyor. Arkadaşlar ilk yarı ve M S tercihlerinden oluşan sistemi e, X bir yeni bir üyelik olarak çılgın oranın e, sistemini açıyorum ve arkadaşlar e, bütün e, çılgın oran e, sisteminden daha düşük fiyata e, açacağım. Peki nasıl oynanılacak arkadaşlar çılgın X bir üyeliği? Bakın bu şimdiden söylüyorum. Çılgın X birde de çok büyük rekorlar arkadaşlar kıracağız. Ve bütün e, herkesin de bundan faydalanmasını sağlayacak şekilde ayarlıyorum. Arkadaşlar çılgın X bir üyeliği nasıl oynanıyor? Onu da hemen kısaca sizlere söyleyeyim. Bu arada beşinci tahminimiz de maç sonucu iki arkadaşlar. Ee, şimdi e, biliyorsunuz ki e, ilk yarı M S tahminleri var arkadaşlar. birden sıfır, ikiden sıfır, birden iki, ikiden bir gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl oynanacak? Atıyorum ilk yarı bir, e, bir maçta ilk yarı bir, e, atıyorum diğer maçta ilk yarı iki, diğer maçta ilk yarı bir, yani ne, nasıl, nereden nereye bitecek şekilde. Atıyorum bunlar arkadaşlar bir, birden sıfır ve birden iki şeklinde oynanılacak. Yani nasıl olacak arkadaşlar? Ee, bir tane tekli olarak oynuyorsunuz. İlk yarı, ilk yarı M S. Aynı şekilde diğerini de ilk yarı, ilk yarı M S ve üçüncüyü de ilk yarı, ilk yarı ve M S oynanacaksınız. Ve arkadaşlar bunları da birleşmiş olarak ikili ve üçlü kombinasyon şeklinde çok büyük kazanç hedefimiz var. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, çok farklı sistem var. Bu çok farklı sistemi de daha ileriye taşıyacak şeyler yaptım. Şu anda da başarısı çok çok iyi. Şu anda yüzde seksen sekizi aştı ilk yarı ve M S tercihlerinde. Daha çok seçenekli sizlere daha fazla güzel kazançlar sağlayarak arkadaşlar sizlere daha güzel bir sistemle geldim. Bu yeni sistemde zaten diğer sistemleri biliyorsunuz hepsi şu anda oturuyor yeni sistemler. Bütün zaten sistem tamamen değişti. Şimdi arkadaşlar altıncı tahminimizde ilk yarı bir buçuk üst.
Ee, şimdi arkadaşlar e, X bir çılgın X bir üyeliği e, on bin T L'den açacağım. Herkes faydalansın diye. E, bir güzel yanı da şu. Herhangi bir sınır yok arkadaşlar. Çık, çıktıkça atacağım. Yani bol kupon olacak. Ne kaç tane çıkarsa günlük onu tamamen atacağım. E, belli olmuyor. Yani saatlerini e, bir gün önceden e, zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki on iki altı arası veriyoruz tahminleri. Bir gün önceden e, tahminleri vereceğiz. E, aynı şekilde on iki ile altı arası veya on ikiden on iki arası gece öğlene kadar yani. E, bu şekilde tahminler sıralanacak arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar e, diğer yedinci tahminimizi de söylüyorum. yedinci tahminimiz M S bir. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi nedir? Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bütün maçlar tek maçlar arkadaşlar. Tek tek de değerlendirme yapabilirsiniz. Bunun dışında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? İkili kombinasyon yapabilirsiniz. Daha düşük riske girmek isteyenler için iki iki çapraz düz hepsini kullanarak yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar son olarak e, üçlü kombinasyon yaparsanız da iki tanesini seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde bütün on tane tahmini kullanıyorsunuz. Yani oynadığınızı, yani yazdığınızı bir daha yazmıyorsunuz. O şekilde de kombinasyonları oluşturuyorsunuz. Ortalama otuz üç tane kupon çıkıyor. Bütçenize göre ayarlarsınız. Tavsiye miktarı bin iki yüz elli T L. Dörtlü kombinasyonda da üç tane seçip bir tane farklı olacak şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sekizinci tahminimiz iki buçuk üst. Değerli arkadaşlar, kombinasyonları yaparken sistemde yapabilirsiniz. Sistem yedi, sekiz, dokuz, on gibi sistemde yapabilirsiniz. Onu da misli değerine göre ayarlayabilirsiniz. Oranlar yüksek, yüksek oranlardan zaten yüksek kazanç sağlarsınız. Ona göre de zaten seçip kendiniz bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda zaten on tane tahminimiz var. Yine, yine sistem aynı şekilde büyük kazançlarla devam ediyor ve devam edecek arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki üyelik sistemimizde de aynı şekilde sizlere daha iyi hizmet vermeye her zaman burada çalışıyoruz ve aynı şekilde de zaten çok büyük kazançlar sağladık. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar, önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Bu yüksek ve büyük kazanca ulaşmak için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Üye oluyorsunuz. Buradaki tahminler üyelerin tahminlerine farklı, biliyorsunuz ki üyelerin tahminleri de tamamen bağımsız burayla alakalı. Artık buranın tahminleri zaten üyelere hiçbir şekilde verilmiyor. Yani iki tane farklı. Buranın tahminleri yüzde doksan bir iken üyelerin tahminleri yüzde doksan dokuz Tahmini, farklı tahminler veriliyor arkadaşlar. Her zaman risk var. Risk almadan da hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Her gün söylüyorum, e, aklıma geldikçe de gelenlerden de aynı şekilde. İşte bazı kişilerin işte elli bin kasası var, geliyor. İşte ben yüz bin kaybettim diyor. iki yüz bin kaybettim. Hocam işte üç yüz bin yapmam lazım. bir milyon yapmam lazım. Bazı, bazısı geliyor işte beş yüz binim var diyor. dört yüz binim var. Böyle böyle yaptım. Şu kadarını kaybettim. İşte arabamı sattım. Arabamla alakalı böyle bir şey yaptım. E, nasıl yapabilirim? Bazısı işte işle alakalı borcu var. Borcunla alakalı kredi çekip geliyor. Yani kimse hiçbir şekilde arkadaşlar risk almadan yapmıyor. Risk alarak yapıyor. Şu anda da zaten çeviri sistemini yedide altı yaptık. Sadece bir başarısı, başarısız oldu arkadaşlar. Çeviri sisteminde de, sisteminde de inanılmaz büyük kazançlar dönüyor. Ee, bu zaten çeviri sistemi geçen sene zaten biliyorsunuz ki e, inanılmaz kazançlar sağladık. Bu sene de aynı şekilde devam ediyoruz ve devam edeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, dokuzuncu tahminimiz maç sonucu iki. Son tahminimiz kaldı. Onu da birazdan sizlere söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, e, her zaman söylediğim gibi risk almadan bir şey başaramazsınız. Kazanç sistemleri bas kazan bas kaybet sistemi değil, tamamen sizlere arkadaşlar kazandırma odaklı ve nasıl her gün oynuyorsunuz zaten arkadaşlar. Bunu da sadece oy gönderiyle oynuyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Üyeliğiniz sürecine kasanızı bölüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar düzenli şekilde oynuyorsunuz. Geldiği zaman da zaten yüksek kazançla, büyük kazançla kazanıyorsunuz. Küçükten büyüğe zaten büyük kazanç sistemlerimiz var. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemi olarak, üyelik olarak biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Haftalık üç bin T L yavaş yavaş kazanç sağlamak isteyenler için günlük tek maç veriliyor. Bu şekilde de arkadaşlar katlamalı da kendiniz bunu değerlendirebilirsiniz. Haftalık üç bin T L. Değerli arkadaşlar, süper üçlü üyeliğimiz var. Kampanyamız devam ediyor. Süper üçlü üyeliğimiz yedi bin beş yüz T L yerine haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Aylık alırsanız da üç haftalık fiyatına alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de düzen sağlayabilirsiniz. Süper üçlü üyeliği de arkadaşlar iki üç gün içinde de artık yeni sistemle full devam edecek. Onda da büyük hedef, büyük kazançlar yine aynı şekilde sürecek. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz dün de sizlere paylaştığımız dokuzda beş yapan güzel kazanç sağlayan kazanç sistemimiz. Olasılık kombinasyon seviye bir haftalık otuz beş bin T L. Bugün de seviye bir paylaşıyorum biliyorsunuz ki. otuz beş bin T L. Bunda da on ila yirmi maç gönderiliyor. İstediğiniz kadar kombine ve kupon sistem yapabiliyorsunuz. Tamamen bu size kalmış arkadaşlar. Onun dışında seviye iki arkadaşlar yine hafta içi de güzel kazanç sağladığımız seviye iki on beş bin T L'den kampanyalı, o da devam ediyor. Aylık alırsanız biliyorsunuz ki bütün üyeliklerde üç haftalık fiyatına yararlanabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çılgın oran, çılgın oranda yine biliyorsunuz ki rekor kazançlar sağlıyoruz. Rekor kazançtan yine bugün de dün de Güzel kazanç sağlandı. Ee, arkadaşlar çılgın oran seviye iki üyeliği zaten biliyorsunuz ki kazançları da topluluk bölümünde görüyorsunuz. Haftalık kırk bin T L. Çılgın oranda da arkadaşlar e, güzel kazanç e, sağlandı. Sonra işte yirmi iki yirmi üç güne dayandı. E, inanılmaz büyük kazançlar sağlandı. E, tamamen zaten sistemlerin tamamı yenilendi. Haftalık arkadaşlar çılgın orandan da kırk bin T L'den kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Efsane beşli üyeliğimiz var. Efsane beşli üyeliğimizde beş tane kupon gönderiliyor. beş tanenin de tamamı arkadaşlar yüksek oran, iki tane de gol tercihi yani gol kuponu gönderiliyor. Toplam yedi kupon gönderilmiş oluyor günlük. O da haftalık arkadaşlar on iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Bu arada onuncu maçımızda iki buçuk üst şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde on tane tahmini sizlere söyledim. Değerli arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Yani o an hazırsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsunuz? Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahminleriniz atılıyor. Ondan sonraki tahminler de arkadaşlar otomatik olarak gece on iki ile öğlen on iki arası sizlere gönderiliyor. Şimdi arkadaşlar e, gönderilen tahminlerin dışında başka bahis yapmıyorsunuz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz sadece. Zaten kazançları göreceksiniz ki görüyorsunuz da zaten. E, zaten soracağınız herhangi bir şey yok. Tüm bilgiler YouTube kanalımda var. Artık bin üzeri kanıt videosu oldu. Yani e, zaten e, her zaman söylüyorum. Oynuyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Ertesi gün gelen tahminleri tekrar ödemenizi çekip tekrardan oynuyorsunuz arkadaşlar. Kapatıyorsunuz. Siteye bile girmiyorsunuz. Artık çünkü arkadaşlar çok ciddi şeyler yapıyorlar sitelerde. O yüzden de hiçbir siteye girmeden, yani oynadığınız siteye girmeden, başka bahis yapmadan düzenli şekilde kazanç sağlıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar lütfen üyelik harici rahatsız etmeyin. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yazabilirsiniz oradan. Kampanyalardan, biraz evvel bahsettiğim kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.